Herkese selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün önemli bir karar açıklandı. Beklemediğimiz bir karardı ama bu karar çıktı. Okullar hiç risk alınmadı arkadaşlar. Haziran ayında hani demiştik ya sekizlere ve on ikilere açılabilir. Bu öğrencilerden devamsızlık istenmeden aile rızasıyla bu çocuklar okula gidebilir. Öğrencilerle, arkadaşlarıyla, öğretmenleriyle kaynaşıp, sosyal ortamda kaynaşıp sınavlara kadar okullarda bulunabilirler demiştik. Ama bu da e, gündeme gelmedi. Gündeme geldi ama değerlendirilmedi. Yani yetkililerimiz e, ne yaptı? Hiç risk almadı. Doğru mu oldu? Yetkililerimiz en iyisini bilirler arkadaşlar. Dolayısıyla e, risk alınmak istemediği için bence de bu karar doğru bir karar olmuştur diyorum. Bu kanalda iki aydan beri hep birlikte bazı şeyleri değerlendirdik, gündemi değerlendirdik. Sizlerle e, yorumlarınıza karşılık verdik, e, diyaloglar geliştirdik. E, bazı söylediklerimiz çıktı, bazı söylediklerimiz çıkmadı. Hakkınızı helal edin. E, sizlere faydalı olmaya çalıştık arkadaşlar. Ama bu süreçten sonra sekizler ve on ikiler için gündem bitmiyor arkadaşlar. sekizler ve on ikiler girecekleri sınavlar için çalışmalarına bu sıcak havalarda devam edecekler. Güçlü olanlar değil, dayanıklı olanlar kazanacak. sekizler ve on ikilere söyleyebileceğim en son şey budur. Ama diğer arkadaşlarımız, ara sınıftaki öğrencilerimiz havlu atmasınlar. iki aydan beri evdeler, dört ay daha okul yok. Yani bu öğrencilerimiz bu süreyi avantaj olarak değerlendirsinler. dokuzuncu sınıflar dokuzuncu sınıfın e, konularını tekrar etsinler. onuncu sınıftan yol alsınlar. onuncu sınıfı bitirenler T Y T'yi bitirsinler. on birinci sınıfı bitirenler hem on birinci sınıfı hem on ikinci e, T Y T konularını bitirsinler. Dolayısıyla arkadaşlar, yani siz belki olumsuz zamanlar yaşıyor olabilirsiniz ve bu olumsuz zamanlar belki bir süre daha devam edecek ama e, avantajlarınızı mutlaka değerlendirin. Bir öğretmen olarak sizlerden isteğim bunlardır. İnşallah diğer videolarda tekrar görüşürüz. E, dediğim gibi hepiniz sağlıkla kalın, hoş kalın, hoşça kalın.